Mutlu olmak bir tercihtir. Hayat bizim ona verdiğimiz anlamlarla şekillenir. Mutluluk da bu anlamların en güzellerinden biridir. Ancak birçok insan mutluluğun dışarıdan gelen bir şey olduğuna inanır. Daha fazla param olursa mutlu olurum. İstediğim ilişkiye sahip olursam mutlu olurum. Gerçekte ise mutluluk bir durum değil, bir tercihtir. Bu kayıtta mutluluğun ne olduğunu, neden bir seçim olduğunu ve pozitif bir bakış açısını hayatımızda nasıl sürdürebileceğimizi keşfedeceğiz. Mutluluk sadece bir duygu değildir. Daha çok zihinsel ve duygusal bir durumdur. Olayların nasıl geliştiğinden çok bizim onlara nasıl baktığımızla ilgilidir. Mutluluğun herkes için farklı bir tanımı olabilir. Bazıları için huzurlu bir an, bazıları için bir başarı, diğerleri içinse sevilen bir insanla geçirilen zaman. Ancak mutluluğun özünde şu vardır: İçsel bir memnuniyet hissi. Olanları kabul ederek eksikliklere odaklanmak yerine elimizdeki değerlere şükran duymak. Hayatın iniş çıkışlarında bile pozitif bir bakış açısını korumak. Bir filozof, mutluluk bir varış noktası değil, bir yolculuktur der. Mutluluğu bir hedef olarak değil, her an içinde bulunabilecek bir deneyim olarak görmek, onun gerçek doğasını anlamamıza yardımcı olur. Hayatta her zaman kontrol edemediğimiz olaylarla karşılaşırız. Kaybedilen fırsatlar, hastalıklar, hayal kırıklıkları. Ancak bu olaylar mutluluğumuzu belirlemez. Asıl önemli olan bu olaylara nasıl tepki verdiğimizdir. Mutluluğu bir tercih haline getirmek belli temel anlayışlarla mümkündür. Mutluluk dış dünyadan değil, iç dünyadan gelir. Etrafınızdaki koşullar değişebilir. Ancak onları nasıl karşıladığınız tamamen sizin elinizdedir. Zihnimiz genelde olumsuz olaylara daha fazla odaklanır. Ancak bilinçli bir şekilde olumluya yönelmek, mutluluğu seçmek demektir. Şöyle düşünün, aynı bardak hem yarı dolu hem de yarı boş olabilir. Hangi tarafı göreceğiniz sizin tercihinizdir.
Mutlu olmak bir seçimdir çünkü kendi mutluluğunuzdan yalnızca siz sorumlusunuz. Başkalarının sizi mutlu etmesini beklemek yerine mutluluğunuzu kendiniz inşa edebilirsiniz. Pozitif olmak, hayatta mutlu olmayı seçmenin ilk adımıdır. Bu zorluklar karşısında Pollyanna gibi gerçeklerden uzak bir iyimserlik değil, daha çok çözüm odaklı bir bakış açısı geliştirmektir. Pozitiflik, mutluluğu sürekli kılan bir alışkanlıktır ve bunu sürdürmek için bazı pratikler yapmak gerekir. Örneğin, minnettarlık pratiği. Minnettarlık, pozitif bir zihniyetin temelidir. Hayatınızdaki küçük şeylere bile şükretmek mutluluğu arttırır. Her gün üç şey için minnettarlık yazmak bu alışkanlığı güçlendirebilir. Olumlu düşünmek de bu pratiklerden biridir. Zihnimiz olumsuz düşünceleri büyütme eğilimindedir. Ancak bu düşünceleri fark edip bilinçli bir şekilde olumluya yönlendirmek mümkündür. Bu işte başarısız oldum yerine bu deneyim bana çok şey öğretti demek. Hayat çok zor yerine her zorluk beni daha güçlü yapıyor diyebilmek. Küçük mutluluklara odaklanmak. Mutluluk büyük olaylarda değil, küçük anlarda saklıdır. Bir fincan kahvenin kokusu, bir dostun gülümsemesi ya da doğada yürüyüş yapmak gibi basit şeylere odaklanmak pozitif kalmamızı sağlar. Olumsuzlukları kabul etmek. Pozitif olmak, hayatın kötü yönlerini yok saymak demek değildir. Üzüntü, hayal kırıklığı ve korku gibi duyguları da yaşamalıyız. Ancak bunların sizi tanımlamasına izin vermek yerine birer deneyim olarak kabul etmek önemlidir. Olumlu insanlarla zaman geçirmek. Etrafımızdaki insanların enerjisi bizi etkiler. Negatif insanlarla vakit geçirmek pozitif enerjinizi düşürebilir. Kendinizi destekleyen, motive eden ve ilham veren insanlarla çevrelemek mutluluğunuzu arttırabilir. Mutlu kalmak için küçük minik günlük alışkanlıklar edinebilirsiniz. Pozitif kalmak sürekli bir çaba gerektirir. Mutlu bir zihin yapısı oluşturmak için her sabah pozitif bir düşünceyle güne başlamak tüm gününüzü etkiler. Şu anın tadını çıkarmak, geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin endişelerinden uzaklaşmanıza yardımcı olur. Fiziksel sağlık, zihinsel mutluluğun temel taşlarındandır. Küçük egzersizler eklemek günlük hayatınıza iyi olur. Küçük ama ulaşılabilir hedefler koymak hayatınıza anlam ve amaç katar.
Kendinize zaman ayırın. Sevdiğiniz bir aktiviteye vakit ayırmak mutluluk seviyenizi arttırır. Mutluluk bir yolculuktur, varış noktası değil. Ve bugün mutlu olmak için en güzel gün. Hayatta her şey kontrolümüzde olmayabilir ama mutluluk bizim elimizde. Olumsuz düşünceler zihnimi ziyaret edebilir ama orada yaşamalarına izin vermeyeceğim. Mutlu olmak için mükemmel bir hayata ihtiyacım yok. Elimdeki hayatı sevmem yeterli. Mutlu olmak bir tercihtir. Çünkü mutluluk dış koşullardan değil, bizim içsel tutumumuzdan kaynaklanır. Hayatın iniş çıkışları her zaman olacaktır. Ancak bu iniş çıkışlara verdiğimiz tepkiyi biz seçeriz. Pozitif olmak ve pozitif kalmak mutluluğumuzu sürdürülebilir kılar. Şimdi bu kaydı bitirdikten sonra kendinize şu soruyu sorun. Bugün mutlu olmak için ne yapabilirim? Unutmayın, mutluluk sizin tercihinizdir. Bu seçimi yapma gücü yalnızca sizin elinizdedir.